Hepinize iyi günler. LEVAY T V'den yeni bir videomla beraberim. Kolay gelsin Kezban teyze.
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine şeydesin, ocağın başındasın.
E, ben çocuklarım geldi.
Evet.
Sabah kahvaltısını kızartma yapıveriyor.
Oo.
Doğal pat, biberine karışık pat, patates.
Acı var mı? Acı yok değil mi?
Acı yok.
Yanlışlıkla da yok değil mi?
Var içinde çıkarsa bilmem ben. İki tanesinden şüpheliyim ha. Yani şu, şu şundan şüpheliyim.
Evet arkadaşlar bakın, doğal odun ateşinde bahçemizde kızartma, biraz sonra kahvaltı yapacağız. Şu sesi duymanızı istiyorum.
Turşularını.
Bunlar, bunlar kızardı.
Bu pişti. Bu pişti.
Yağ ne kullanıyorsun?
Zeytinyağı, has zeytinyağı kendimizin. Biz sıcak yağ hiç kullanmıyoruz. Zeytinimiz çıkalı beri.
En sağlıklısı, hem doğal hem kendi ürününüz.
Es, eskiden satın yağı çok yedik ya, yağımız çıkalı beri hiç yemiyoruz gari.
Şimdi kahvaltı yapacağız.
Evet.
E, Mustafa amca nerede? Sesini duyuyorum.
O da yaprak top, sarmalık yaprak topluyor.
Oo, yapraklar çıktı mı artık?
Bu yaprağı biz böyle toplarız tazeyken.
Sen de e, hatırlıyor musun?
Sonra
E, aşı yapmıştın. Şey.
ha, işte ben böyle aşıları da yapıyorum.
Yok.
Vakit geçiriyorum. Hobi bahçem benim bura. Ben bu olmasa yokum, ben yokum.
<laughs>
<laughs>
Bunlar şimdi e, bu zamanda mı toplanıyor? Taze taze.
Böyle salamura derler bunun adına.
Bu salamura mı olacak bunlar?
İşte bu salamura pek güzel olur. Kışın e, böyle soğuk havalarda tur, turşuyla turşuyla bak böyle bak.
Bakayım topladıklarına. Oh oh. Şimdi Mustafa amca şey soracağım. Salamurayı nasıl yapıyorsunuz? Hani dayanması için.
Salamurayı e, güzelce böyle toplarız, ayıklarız, temizleriz.
Tamam.
Sonra e, sıcak suya, tuzlu sıcak su ama.
Evet. Tuzlu sıcak su.
Tuzlu
Tuz önemli mi burada? İri tuz mu yoksa normal?
koruması için, erimemesi için, dayanıklı olması için e, kendini muhafaza ediyor o zaman.
Erimemesi için. Tamam.
Ondan böyle kavanozlarımıza böyle güzelce demet demet böyle müsavi şekilde bastırırız, sıkıştırırız, sonra kapağını kapatırız.
Evet. Sonra bir kış boyunca ye.
Sonra e, kış boyunca, kışın pek güzel olur. Gayet. Turşuyla, acı biberli, turşu olacak acı biberli.
Oho. Oh.
Ha, acı biberli olacak turşu.
Bu, bu kovada ne var?
Bu işte e, turşuluk yaprağımızın şeyi işte bu böyle böyle böyle.
Oh oh.
Böyle.
Vallahi. Tam şu anda toplanacak zaman değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz yapraklarımıza sarma yapıyoruz.
Aynen. Böyle iç içeyiz doğayla ya.
Senin kamkat büyümüş bayağı.
Ha işte o.
Canlanmış bayağı değil mi?
O işte tohum oldu değil mi?
E başka ne diktin bahçeye? Yaza, yaza hazırlık ne yaptın?
Ya bunlar marul işte kerevizin sonu sezon bitiyor artık. Kış sebzesi bitiyor.
Ha, sen bana yaza hazırlığı göstermedin ama. Hani neler diktin?
Burada
Heh, onu bir görelim. Kış ürünlerini çok çektim.
böyle böyle işte e, Eğridere patlıcanı uzun.
Aa, bunlar yeni diktin.
Topan, topan patlıcan.
Ha, bak bunlar daha küçük.
E, bunlar e, suluk biber.
Evet.
Bunlar işte böyle Manisa yeşil. Bu acı kıl biber, İzmir biberi.
Evet.
Burası da kışlık kuru soğan. Kelle soğan olacak bu.
Ha, kelle soğan alacak. Ne zaman artık toplayacağım bunları?
Kuru soğan.
Geldi mi vakti?
Bu daha sezonu gelmedi daha.
Daha gelmedi.
Daha var. Biraz daha zamanı var.
Peki bunlar bir iki haftaya canlanır mı, böyle büyür mü?
Bu daha şimdi üç günlük, dört günlük.
Üç günlük daha küçük daha.
Ya bu şimdi daha anca kendine gelen geliyor.
Bunları kaç günde bir suluyorsun?
O havanın durumu ihtiyacına göre.
Bir şey dikkatimi çekti. Bir sürü borular var burada. Bunlar ne oluyor?
Buna şimdi bunlar böyle damlama düzeni yaptım her arığın başına.
Evet.
Böyle sıra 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 açtım damla, hepsi bir sulanacak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada bir sürü boru var ama burada bir müthiş bir matematiksel bir sistem var esasında.
Yani açtım bana hepsi bir akşam yatarken.
Hepsi sulanacak böyle yavaş yavaş aheste aheste.
Ha, sen Müge Anlı'yı seyrederken bu kendinden sulanacak.
Evet.
Ben maçımı seyrederken kendi sulanacak.
Oo. Çok güzel. Evet. Evet, şuraya çileklerimiz. Bakın kabloları görüyor musunuz? Kablo derken boru bunlar. Yani damlama. Metot bu. Çok güzel. Hem iktisatlı, az az. Çünkü tasarruf.
Su tasarruf.
Hem de e, ve direkt daha iyi besleniyorlar değil mi?
Bundaki su israf su
Olmuyor. Oo, sen şeye de çıktın, merdivenine çıktın.
sistemim böyle.
Kendi yaptın merdiven.
Tabii kendi imalatım. Öyle her şeye para, her şeye para ver.
Peki yaprakları nasıl koparıyorsun Mustafa amca? Onu da görelim. Hani bir belli bir şey var mı?
Bak şimdi.
Koparma.
Koparırken yaprağı şu e, bunun adına sap diyoruz ya.
Geliyoruz. Hı hı.
Şöyle diyeyim mesela bak. Bu yaprak. Bunu buradan kopardığın zaman böyle kazık gibi böyle olmaz. Odun gibi.
Hmm.
Bunu şuradan tırnağınla böyle bak işte böyle.
Hmm. O şekilde bırakacağım.
Tabii.
Evet, kahvaltıya bekliyorlar.
E beklesinler de burada da
Evet, şöyle kahvaltı yerine doğru gidelim. Acıktık iyice. Hava da bugün güzel. Aa, çiçekler de çok güzel olmuş. Gül bir koklayayım. Evet, çok güzel kokuyor arkadaşlar. Gülümüz.
Şu gülün güzelliğine bakar mısınız? Yaradan ne güzel yaratmış. Ve mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Evet, bahçemizde ilerleyelim. Hepsini LEVAY T V farkıyla izliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şu manzaraya bir bakın. E, şu anda üzüm yaprakları bir tarafta Mustafa amca topladı. Şöyle. Evet, aynen öyle. Emeklilikten sonra ay, emekli olmaya da gerek yok. Çalış, hafta sonları gel. Hobi bahçesi olarak, değil mi?
Baba hadi. Hadi.
Evet, şöyle bakalım. Kahvaltımız. Bunlar hepsi arkadaş az önce odun ateşinde kızartmamız oldu. Zeytinimiz kendi ürünümüz yine. Evet, afiyet olsun diyelim. Elinize sağlık Kezban teyze.
Sağ ol. Sağ olun. Afiyet olsun. Buyurun bakalım hadi.
Başka içeriklerde tekrar görüşmek üzere. LEVAY T V ile kalın, esen kalın.
Bak bu zeytin, yeşil zeytin, kara zeytin hep bahçemiz, işte tarlamızda.
Kendi tarlanızda mı?
Evet.
Çok, çok güzel görünüyor. Afiyet diyelim.